Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Galatasaray'ın gündemi Türkiye Futbol Federasyonu'na yaşanan gerilim diyelim. Ee, gerçekten de o noktada samimiyetsiz tartışması çok öne çıktı. Futbol Federasyonu Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e, Dursun Özbek Futbol Federasyonu'na ve Başkan İbrahim Hacıosmanoğlu'na samimiyetsiz sözüyle hitap etti. Evet, bu sözün arkasında ne var onlara bakacağız. Ayrıca bu derbinin hakemi kim olacak? Bununla ilgili yaklaşık beş altı saat önce bir istihbaratımı paylaşmıştım. Kendi X platformumdan, oradan da zaten takip edenler biliyorlar. Hakem konusunda kim olacağını söyleyeceğiz. Açıkçası öncelikle bir Türk hakem gelecek diye düşünüyorduk. Özellikle iki takımın konsensüs yapmaması sonrasında, ama yabancı ilişkileri olduğunu, dört beş hakemle yabancı ilişkileri olduğunu biliyorduk. O ilişkilerin sonucunda tahminim, yani aldığım istihbarat, eğer beni yanıltmadılarsa bir ismi de sizlerle buradan da paylaşacağım. Hemen şöyle söyleyelim. Galatasaray'da Muslera'nın gidişine yönelik çalışmaların devam ettiğini ve imkansız yok Galatasaray var sözüyle, onu da özellikle söyleyelim, imkansız yok Galatasaray var. Onunla ilgili de bilgileri sizlerle paylaşacağız. Evet, yani bu söylediğimizde A Z Alkmaar maçına yönelik. Hemen başlayalım. Ee, yine İsmail Jakobs'tan bir sakatlık haberi geldi. Ee, yani İsmail Jakobs gerçekten de Galatasaray'ın canını sıkan bir durum ve üstelik de sekiz milyon euroya almak zorunda olduğunuz, zorunlu e, bir e, opsiyon var. E, ve e, sakatlık olmasına rağmen alındığı iddiaları da işin bir başka can sıkıcı tarafı olduğunu vurgulamam gerekiyor. Ve şöyle devam edelim. Barış Alper'le ilgili hakem konusuna geleceğim çünkü. Barış Alper'le ilgili memleketinde ıslıklanmıştı. Bir araştırma yapıldı. Neden ıslıklandı memleketinde? elli üç numaralı formayı giyiyor. Onun sebebi ilk maçta gol sevinçlerine katılması. Buna tepki gösterdi Rize taraftarı deniyor. Onu özellikle söyleyelim. E, maçla ilgili bilgiler aktaracağım. E, zemin karla kaplı, e, bir örtü de serilmemiş çünkü antrenman yapıyor A Z Alkmaar. Dolayısıyla E, bu noktada yarınki maç biraz da şüpheli. Onu da vurgulamamız lazım. Oynanıp oynanmayacağı da çok net belli değil. Hatırlayacaksınız bir Juventus maçı böyle bir gün sonraya ertelenmişti. Ama işte o seçenek olursa e, yani gerçekten çok ciddi sıkıntı olur. Çünkü bu kez e, Fenerbahçe maçı pazartesi, o salıya mı ertelenecek? Ondan sonra kupa maçları var. Onlar ne olacak? Gerçekten de e, böyle bir durum ciddi manada sıkıntı yaratacaktır. Onu özellikle vurgulamam gerekiyor. Bunun dışında e, şu hakem meselesini isterseniz konuşalım. Ondan sonra biraz daha devam edelim. Çünkü hakem meselesi konusunda Galatasaray'ın açıklaması var. Hatta Galatasaray'ın açıklaması dışında onu da söyleyelim. Okan Buruk'un da bir açıklaması var. Ondan da bahsedeceğiz. İsterseniz önce Futbol Federasyonu Başkanı ne dedi? Onu sizlerle paylaşalım. Futbol Federasyonu Başkanı net bir şekilde sorulan soruya yabancı hakem olacak. İşte bu samimiyetsiz tartışmalarından bahsetti. Biz e, salı günü toplantıyı yapmak istedik. Galatasaray Kulübü bize divan kurulu toplantısı var dedi. Biz de çarşambaya attık, yoksa bir saat önce haber vermedik dedi. Galatasaray Kulübü bunun tam tersini söylüyor. Yani o tartışmalar içerisinde kamuoyuna bir duyuru yaptı Galatasaray ve bu duyurunun içerisinde bir maça hakem tayin edilmesi için belli kriterler var. O üç kriter gerçekleşti mi diye sordu ve o soruların yanıtını da federasyondan istedi. Ee, şöyle söylüyor hatta, bu soruların yanıtları açıkta dururken kimler tarafından ısmarlandığı hepimizce malum olan hakem isimleri üzerinden yapılan ön hazırlıkları görüyoruz diyor. Tüm çalışmalarım bu maçta rakibimizin lehine bir sonuç yaratmak. Eğer bu olmazsa daha önce örneklerini yaşadığımız gibi maçı bitirtmeme çabası olduğunun farkındayız diyor. Ee, ve bu kamuoyu duyurusunda klasik olan o daha önceki toplantıda yaptığı işte kardeşi kardeşe kırdırma çabasından bahsediyor. E, sakin kalacağız, provokasyonlara e, girmeyeceğiz, e, provokasyonlara karşı da sakin kalacağız diyor. Adalet elbet yerini bulacak, sonunda yine iyiler kazanacak mottosunu koyuyor e, ve gerçekten de federasyonla arada bir gerilimin olduğunu söyleyelim. Bu arada e, bununla beraber hemen ondan da bahsedeyim. E, Dedi ki Galatasaray Vincic'i istemiyoruz dedi. Slavko Vincic'i. Çünkü e, onun sebebini de şöyle açıkladı. E, bu e, Vincic'in e, Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Maribor'da, Maribor'un e, bulunduğu bir ülkede olduğunu, bundan etkileneceği nedeniyle Vincic'i istemediklerini bildirdiler. Ama Futbol Federasyonu da bu e, isteğe ret yanıtı verdi. Ama maçın hakemi o olmayacak diye benim aldığım istihbarat böyle. Kimler var e, diyelim derbi maçı hakemi için e, isimler, onları söyleyelim isterseniz önce. E, Slavko Vincic var ama Galatasaray istemiyor. Federasyonda biz karar veririz diyor. Ancak ben Vincic'in olacağını düşünmüyorum. István Kovacs Romanya'dan e, bizim de maçımızı yönetmişti. Hatta şimdi de e, Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli bir maç, Real Madrid Manchester City maçını yönetecek ve ben e, bu paylaşımı yaptıktan sonra Romanya basınından Sports Row'dan bir haber geldi ve maçın hakeminin István Kovacs olacağını duyurdular. Onlar bas, onların basını duyurdu, daha doğrusu Romanya basını. Ama ben daha önce bir istihbarat almış ve X, e, X'teki Haldun Domaç hesabına girerseniz göreceksiniz. Orada e, bu ismi söylemiştim. Ha, diğer isimler kimler derseniz onlardan da bahsedelim. Görüşmelerin yapıldığı beş isimle görüşüldü çünkü. Clement Turpin var Fransa'dan ve Simon Marciniak da Polonya'dan diğer isimler olarak karşımıza çıkıyor. Ancak benim aldığım istihbarat e, bilmiyorum, yanılmayacak, e, yanılmayacağımı düşünüyorum. István Kovacs olduğunu söylememiz gerekiyor. E, şimdi e, bu noktada e, artık yani ne kadar kalmak lazım bilemiyorum. Bu samimiyetsiz tartışması da çok da sempatik e, bir tartışma olmadı. Yani e, gerilim ortamı e, takımlara da zarar veriyor, T F F'ye de zarar veriyor ama gerilim ortamından uzaklaşamıyoruz. Bunu da söylemek lazım. Hemen Galatasaray'ın A Z Alkmaar maçına geçelim. Onunla ilgili bilgilere bakalım. Maçı İngiliz Anthony Taylor yönetecek. yirmi kırk beşte başlayacak diye umut ediyoruz. Burada beş tane eksiği var Galatasaray'ın. Az önce söylediğim Jakobs'la Kaan Ayhan, Morata, Yunus Akgün ve Mauro Icardi bu maçta olmayacak ve muhtemelen Mauro Icardi bu maça da gelemez herhalde. Bu kar yağışı altında geleceğini de pek ihtimal vermiyorum. Hemen şöyle söyleyelim. Peki Okan Buruk neler söyledi maçla ilgili? E, tur için elimizden geleni yapacağız dedi. E, yani Galatasaray her zaman e, o e, büyük büyük başarının peşinden koşacağını söyledi. E, önceliğimiz Fenerbahçe maçı değil. E, şu anda aklımızda öncelik A Z Alkmaar maçı dedi. Yabancı hakem yorumundan bahsedelim. Zaten böyle bir plan vardı. Bununla ilgili bir karar verildiğini biz duymuştuk diyor. Dedikodu şeklinde geliyordu, karar verildi. Bizim için önemli olan iyi bir hakemin olması. Daha önce de söylemiştim. İnşallah hakem de karar verildiği gibi seçilmemiştir diyor. Yani Onay alınmadan seçilmemiş bir hakem olmaz diyor. Doğru bir şekilde değerlendirilecektir. İyi hakem olması bizim için önemli. Ben hiçbir şekilde şunu demedim. Hakemin pasaportu önemli değil. Ben sahaya bakıyorum. Seçilecek hakem çok önemli. Çok fazla dedikodu dönüyor. Böyle bir karar verildiyse en doğru hakemin seçilmesi Türk futbolunun hayrına olacak dedi. Rakibimizde eksikler var, tanıyoruz dedi. Dizilişle ilgili de evet, dörtlü savunmada önemli başarılar elde ettik. Hem dörtlü hem üçlü savunmaya da devam edeceğiz dedi. Biz topa sahip olunca işler düzelecek. Nitekim Rize'de Lemina girdikten sonra düzeldi dedi. Ve Lemina ile ilgili de e, Lemina'nın derbide on birde yer alacağını da sizlerle paylaşalım. Onu da söyleyelim. Rize maçı deyince de Frankowski'ye ayrı bir sayfa açmak lazım. yüz on bir nokta sekiz kilometre ile sahanın en çok koşan oyuncusu oldu. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Ve şöyle bir şey var. Osimhen konusunda e, taraftar bir seferberlik başlatmak istedi. Özellikle Rize'deki başarıdan sonra. E, seferberlik şöyle bir kampanya başlatalım, biz de bu bağış kampanyasına destek olalım dedi. Yönetim bu konuyu değerlendiriyor. Ayrıca sponsor görüşmelerini sürdürüyor ve yetmiş beş milyon euroyu bulmak istiyor. E, ve hatta dikkat ederseniz e, Osimhen söz verdiği gibi teklifleri geri çevirdi. Bir de onun ötesinde hemen şunu da söyleyelim. Teklifi geri çevirmekle kalmadı. Bir kaleci içinde bir şekilde kefil oldu ya da gel bize gel dedi. O kaleci Maduka Okoye'den bahsediyorum. Ee, Osimhen'in çağrı yaptığı yirmi beş yaşındaki Nijeryalı kaleci Udinese'de oynuyor. Ee, on üç Nisan'da dönecek. El, elinde bir kırık var. Ee, ama yani on üç Nisan aslında mantıklı. Çünkü sezon sonunda Muslera'nın gideceğini düşünürsek yedi buçuk milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var. on altı kez milli oldu. Bu sezon on beş maçı var. Ama Lucas Perri'nin de menajerinin Florya'ya geldiğini, bir görüşme yaptığını, oradaki sorunun yirmi beş milyon euroluk bir bonservis bedeli olduğunu söyleyelim. Bunun yanında Berke Özer de yine aynı şekilde gündemde. Bir başka isim, daha önce te- söylediğim için tekrarlamak istemiyorum ama Konstantinos Solakis de yine aynı şekilde Galatasaray'ın gündemi içerisinde. Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.